Hayatta bazı kararlar vardır ki dönüm noktası olur. Bizim için o kararlardan biri, dijital dünyada başarıya ulaşamayıp fiziksel bir mağaza açmaya karar verdiğimiz o gündü. iki bin yirmi bir yılında o dönemde web sitemiz için ciddi bir bütçe ayırmıştık. Aylık kırk bin liraya yakın reklam harcaması yaptık, umut doluyduk. Bu sefer olacak, diyorduk. Ama olmadı. Web sitesi, ne ürünlerimizi ne de hikayemizi anlatabildi. Harcadıkça tükenmişlik hissi baş gösterdi. Düşündük taşındık ve o zaman mağaza açalım, dedik. Çünkü o sıralar, internetin soğuk ekranından bunalmıştık. İnsanlarla yüz yüze iletişim kurmak, ürünümüzü ellerine verip, bakın, bu bizim hikayemiz, demek bize daha etkili geliyordu. Ama işler düşündüğümüz kadar kolay olmadı. Bir mağaza hayali ve gerçekler. Fiziksel bir mağaza açmak, hayal gücüyle başlar ama gerçeklerle devam eder. Mağaza, sadece ürünlerin sergilendiği bir yer değil, müşteriye bir hikaye sunan bir sahnedir. Ama o sahnenin arkasında neler döndüğünü kimse pek bilmez. Mağazanızın dekorasyonu, müşteriye verdiğiniz ilk mesajdır. İçeri giren biri, daha ürünlere dokunmadan mağazanın dekorasyonundan etkilenir. Bu, ciddi bir maliyettir. Raflardan, duvar renklerine, ışıklandırmadan zemine kadar her detay müşteriyi etkilemek için düşünülmelidir. Ama burada bitmiyor. Dekorasyon sadece başlangıçtır. Bir mağazanın duruşu, tabelasıyla devam eder. Türkiye'de tabela bile bir maliyet kalemidir. Hatta tabelanın vergisi olduğunu öğrenince bir süre şaşkınlıkla durduk. Bu ülkede çöp vergisi bile var, dedik. Mağaza işletmek, sabahın erken saatlerinden gece geç vakitlere kadar açık kalmayı gerektirir. Bu uzun saatleri doldurmak için ya personel istihdam etmelisiniz ya da kendiniz mağazanın başında durmalısınız. Mağazayı açar, başına geçerim diye düşünmek kolaydır. Ama işin içine girince anladık ki bu uzun saatler insanı tüketiyor. Öyle zamanlar oldu ki kendimize ayıracak vakit bulamadık. Mağazacılık, yaşamınızı yavaş yavaş ele geçirir ve sizi içine çeker. Türkiye'de kira fiyatları, işletme açmak isteyenlerin en büyük baş ağrılarından biridir. Mağazanızın kirası, işletmenizin başarısını doğrudan etkiler. İş dünyasında, kira maliyeti genelde on on beş arasında hesaplanır. Yani, kazancınızın bu oranını geçmeyecek şekilde bir kira tutarı belirlemek önemlidir. Ancak ülkemizde işler bazen farklı yürür. Mal sahipleri, işletmenizin kazandığını görünce kira artışı talep edebilir. Hatta bazıları astronomik hava paraları bile isteyebilir. Bu, bizi oldukça zorladı. Hava parasını bilmeyenler için söyleyelim. Adı üstünde, havaya ödenen bir para. Mal sahibine ya da eski kiracıya veriliyor. Mağazada olmanın bedeli olarak. Türkiye'nin bazı bölgelerinde bu, adeta gelenek olmuş durumda. E-ticaret, parlayan bir yıldız mı, yoksa sisli bir yol mu?
Web sitemizle başladığımız e-ticaret serüveni bize birçok şey öğretti. E-ticaret, dışarıdan bakıldığında oldukça cazip görünür. Kira yok, personel yok, tabela derdi yok. Ama içine girince fark ediyorsunuz ki, e-ticaretin de kendine has zorlukları var. Reklam harcamaları. E-ticaret dünyasında görünürlük her şeydir. Müşteriler, sizi bulup ürünlerinizi satın alana kadar birçok aşamadan geçer. İstatistiklere göre, bir kişinin bir ürünü satın almadan önce en az on defa o ürünün reklamını görmesi gerekiyor. Bu, çok ciddi bir maliyet. Google reklamları, sosyal medya kampanyaları derken bütçenizin hızla eridiğini görüyorsunuz. E-ticaret, fiziksel mağazadan farklı olarak müşteriye dokunma şansı sunmaz. İnsanlar, ürünü görmeden, dokunmadan ve hissetmeden satın almakta tereddüt ederler. İşte bu yüzden, güven inşa etmek çok önemlidir. Fenomen reklamları bu noktada devreye girer. Fenomenlere verilen reklamlar, doğrudan satış getirmeyi değil, markanızın güvenilirliğini artırmayı hedefler. Bu, markanızı tanıtmanın ve insanlara, bize güvenebilirsiniz, demenin bir yoludur. Web sitemizde başarısız olduktan sonra, e-ticaretin farklı bir koluna yöneldik: pazar yerleri. Trendyol, Hepsiburada ve Amazon gibi platformlar, bizim için yeni bir kapı araladı. Pazar yerlerinin avantajları. Pazar yerleri, müşteri güveni açısından büyük bir avantaj sunar. İnsanlar, pazar yerlerine güvenerek alışveriş yaparlar. Çünkü bu platformlar, satıcı ile müşteri arasında bir köprü görevi görür. Tabii ki, bu platformların da maliyetleri vardır. Genellikle on beş yirmi arasında değişen komisyon oranları, kâr marjını azaltır. Ancak, geniş bir müşteri kitlesine ulaşmak ve markanızı tanıtmak için bu bedeli ödemek gerekir. Sonuç, hangi yolu seçmeli? Bu uzun yolculuk, bize şunu öğretti. İş dünyasında tek bir doğru yol yoktur. Mağaza mı, e-ticaret mi sorusu, işletmenizin durumuna ve hedeflerinize bağlı olarak değişir. Ancak bizim deneyimimiz, şu sıralamanın daha mantıklı olduğunu gösteriyor. Pazar yerlerinde başlayın. İlk olarak, pazar yerlerinde satış yaparak işinizi oturtun. Global pazarlara açılın, yurt dışındaki pazar yerlerinde satış yaparak daha büyük bir kitleye ulaşın. Kendi web siteniz, pazar yerlerindeki başarınızdan sonra, kendi web sitenizde satış yapmaya başlayabilirsiniz. Fiziksel mağaza, son olarak, markanız tanındığında fiziksel bir mağaza açabilirsiniz. Bu sıralama, bizce doğru olan yöntem oldu. Sizin fikirleriniz nelerdir? Yorumlarda buluşalım. Bizi takip etmeyi unutmayın.